Azerbaycan-Ermenistan Savaşı kim haklı? Sonuç ne olur? Ermenistan diye bir devlet tarihte yoktur. Yunanistan ve Ermenistan Türkiye'yi oyalamak için kurulmuş iki küçük devletçiktir. Osmanlı'nın içinde yaşayan azınlıklardır. Ermenistan ilk olarak İngilizler tarafından kurulan bir devlettir. Kuruluş amacı Türkiye'nin Asya Türkleri ile arasına set çekmektir. Türk Birliği'ni önlemeye yönelik olarak kurulmuştur ve kuruluşundan itibaren de kuruluş amacına hizmetini sürdürmekle beraber yanı başında olan Rusya gibi güçlü bir devletin de güdümüne girmiştir. Rusya'nın Ermenistan üstünden gerçekleştirmek istediği emeli sıcak denizlere ulaşma hedefidir. Batı tarafından ulaşamazsa ikinci bir alternatif olarak doğuyu dolaşarak sıcak denizlere yani Akdeniz'e inme hedefi vardır. Rusya Akdeniz'e inme hedefini kısmen de olsa Suriye'deki varlığı ile büyük oranda sağlamıştır. Bilindiği üzere Suriye'nin Akdeniz'e kıyısı olan bölgede güçlü bir varlık göstermektedir. Ermenistan Türkiye ile mukayese edilemeyecek kadar güçsüzdür. Fakat büyük devletler tarafından önümüze çekilmiş bir settir. En çok dikkat etmemiz gereken devlet Rusya'dır. Ermenistan söz konusu olduğunda en çok Rusya'nın takındığı tavır önemlidir. Gerisi çok bir şey anlam ifade etmez. Bir de İngiltere çok önemlidir. İngiltere ve Rusya ile sorun yaşanmıyorsa gerisi önem arz etmiyor. Haritadan da gördüğünüz üzere Ermenistan tam olarak Azerbaycan ile kara bağlantısı kurmamızı engel teşkil edecek şekilde arazide yapılanmıştır. Ermenistan'ı aradan ya tamamen ya da bir koridor açmak suretiyle aradan çıkarmak zorundayız. Savaşın sonucu şu an ne olur? Ateşkes olur diye düşünüyorum çünkü bunda çok diretiyorlar. Ben Azerbaycan'ın işgal altında olan topraklarını almadan ateşkes yapması taraftarı değilim. Bir an önce hayata geçirmelidir. Hatta geç kaldı bile diyebiliriz. Bence bir an önce Dağlık Karabağ'ı anavatanına tekrar geri katmalıdır. En azından bunu başarmalıdır. Arazi şartları dolayısıyla Dağlık Karabağ'dan daha hızlı alabileceği başka bir nokta varsa orayı da alabilir. Nahçıvan'ın uç tarafından bir koridor açarsın. Önce Türkiye ile kara bağlantısını sağlarsın, sonra ateşkese evet dersin isterlerse. Sonra yavaş yavaş Ermenistan'a nüfuz etmeye başlar, biraz dinlendikten sonra güç toplayarak ve iyi bir dış siyaset izleyerek tekrardan Ermenistan'a bu sefer tamamen ortadan tıraşlarsın. Bunun o kadar zor bir mesele olduğunu düşünmüyorum ama şu an o kadar şehit verilmişken doğru dürüst bir yer almadan savaşa bırakmak doğru bir karar olmaz. Ya hiç başlamayacaktın ya geri çekilmeyeceksin. Ya baştan toprak kaybetmeye göz yumacaktın ya da başladığını alacaksın. Özellikle Türkiye-Azerbaycan kara bağlantısını kurmaya yönelik bir girişim olursa daha iyi sonuçlar alınabilir diye düşünüyorum. Dağlık Karabağ'ı sonra her türlü alırsın. Önceliğin Türkiye ile Azerbaycan arasında bir kara bağlantısı kurulması gerektiğini düşünüyorum. Ve öncelik buna verilmelidir. Ermenistan diye bir devlet yok zaten. Tamamen tıraşlanması lazım. Atılacak olan adımların da bu yönde olması lazım. Tekrardan varlığını devam ettirmeye yönelik olmamalı atılan adımlar. Tamamen aradan çıkarmaya yönelik adımlar atılmalıdır. İlk adımda tamamını almak mümkün görünmüyorsa, zaten öyle de görünmüyor, atılacak adımlar buna yönelik olmalı. 4-5 adımda tamamını tıraşlayacaksın. Devletçiyi çok fazla zaman kaybıyla güçlendirmenin ve dış güçlerin olaya dahil olmasına fırsat verilmemeli. Zaman kaybıyla beraber dış güçler olaya müdahil olmaya başlamıştır. Hızlı bir şekilde bitmesi gereken olaylar uzatılıyor. Bu yavaş gidişatla Dağlık Karabağ maalesef vatan toprağı işgalcilerde kalmaya devam eder. Böyle olmasını istemiyorsak buna çok hızlı askeri çözümler getirilmelidir. Haklıysan dünya üzerinde yürüse bile tek bir adım bile geri atmamalısın. Burada da Azerbaycan sonuna kadar haklı olduğuna göre geri adım atmamalıdır. Haklıysan haklı davanın peşinden gideceksin sonuna kadar. Ya var olacaksın ya da tamamen yok olacaksın. Karar verdinse kararından dönmeyeceksin.